Emeğin sermayesi alın teri. Emek, bir amaca yönelik harcanan güç, insanın bilinçli olarak giriştiği çalışma süreci. Beden veya zihin ile bir hedefe ulaşmaya yönelik gösterilen gayretin ifadesi. Ekonomide üretim faktörleri içinde sermaye hammadde dışındaki üçüncüsü. Emeksiz yemek olmaz. Eğer hasıla söz konusu ise bunun için gayret sarf edilmelidir. Yorucu, uzun, özenli, özverili çalışmanın en özlü ifadesidir emek. Zaman kavramı ile gayretin bileşkesinde emeği tanımlarız. Emeğin verimi en kısa sürede en fazla hasılayla ölçülür. Emeğin karşılığı vardır. Boşa harcanmış emek dahi bunu sarf edene bedensel gayret, ruhsal olgunluk kazandırabilir. Emek çekilmiş her şey olduğundan da değerli hale gelir. İster özenle örülmüş bir duvar, ister özenle davranılmış bir ilişki, emeğin ödülüyle gelir. Emeğin sermayesi alın teri, ödemesi zaman, ödülü hak edilmiş başarıdır, mutluluktur. Emeği dışarıda bırakan hiçbir sistem sürdürülebilir olamaz. Emeğin 5 getirisi: 1. Hak edilmiş başarı, 2. Bedensel gayret, 3. Ruhsal olgunluk, 4. Değer üretmek, 5. Mutluluk. Emeksiz yemek olmaz. Alın teri kurumadan emeğin hakkını verin. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Sen emeğinle değer üretenlerden misin?